Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 26 Ekim Perşembe öğleden sonra saat 2'yi biraz geçiyor. Ancak fırsat bulabildim. Postaları bir açacağım. Sonra içeri sokması biraz sıkıntı oluyor ama yapacak bir şey yok. Şunları bir uçuralım. Şunlar baş belası. Şu bir, şu iki. Ondan sonra nerede? Şu 3. Şu 4, 8 tüyle uçan. Evet, 5. de şurada. Alacı olan kalktı bile. Şu karşıya konmasalar. Evet, illa oradan kalkacak. Şunu bir açalım. Çakmaklı da bekliyor çıkmak için, sabırsızlanıyor. Gel. Gel. O da kalktı. Kuşlar hep tüydeler. Baş tüyleri eksik. İlk tüyden o ince tüyden çıkmış olan bir mavi dişi var. O çıkacak. O 9. tüyü tamamladı. 10. da daha 3-4 santim bir şey kısa. Öbürleri kimisinde bir mavide ikişer tane eksik baş tüylerinden. Çakmaklı'da birer tane kalmış. Aradan eksik. Diğer iki yavru alacayla mavi. Onların daha üçer tane var eski yavru tüyleri. Bugün rüzgar ters esiyor. Kuşlar bakın şu tarafa doğru düşüyor. Normalde tam tersi yöne eser. Gitmedikleri yerde uçuyorlar. Bunlar biraz uçsunlar bakalım. Göremiyorum kuşları. Şöyle ben de gidiyorum onlarla beraber. Bayağı bir öteye gittiler. O 8 tane tüyle uçuyor ama tabii çabuk yoruluyorlar. Bir de biraz kilo almışlar. 2 hafta falan arada uçurmadık. O fuar döneminde. Kuşlar yattı. Hem kilo almışlar hem baş tüyler eksik olunca birer ikişer yani çok uçmuyorlar. 2 gündür falan, 2-3 gündür uçuruyorum. En fazla 5-6 dakika, bilemeden 10 dakika uçuyorlar. Dün galiba 10 dakika uçtular. Bayağı bir yükselmişlerdi. O baş kanattan ikişer tane eksik olan mavi erkek dayanamıyor. Hemen geliyor. Çünkü 8 tüyle 10 tüyün şeyini yapmak için daha çok kanat çırpıyor. Neredeler? Heh, bak buradan geçiyorlar. Beşi yan yana. Ufak ufak bu alacı olan yavru da turlamaya başladı. Ama işte şu karşı çatıya kondukları için oyun kuşlarının da ayarını bozuyorlar. Bakın. Uçuyorlar.
Bunlar böyle bir 10 dakika falan uçarlar herhalde. Ben şimdi emin olamadım, videoyu durdursam mı yoksa bunu çeksem mi? Bayağı bir geziyorlar böyle. Ama hava sıcak. Yani 3-4 gündür sıcak gidiyor. Bunaltıcı bir hava olduğu için de kuşlar çabuk şişiyorlar. Uçamıyorlar fazla. Neyse, kapatmayayım videoyu, çekeyim bari. Bunlar zaten bugün çok uçmayacaklar. Belli ediyorlar. 3-5 dakikada olsa uçsunlar. Kanat ısındırsınlar. Eskisi gibi açılmak, gezmek istemiyorlar. Yani iki çift oldular zaten. Eş olmaya başladıktan sonra yavruken olduğu gibi gezmeye gitmiyorlar. Basıp gidiyorlardı. 45 dakika falan uçuyorlardı. Bir saat uçuyorlar neredeyse, uçuyorlardı o zamanlar. Şimdi artık genelde buralarda dönüyorlar. Yani demek ki yaş itibariyle ekeleşince uzaktan bırakmadıkça çok açılıp gitmek istemiyorlar artık eskisi gibi. Öğrendiler de çevreyi bu 5 tane. Diğer iki ufak yavru uçmuyor doğru düzgün. Dün alaca olan, öbürü ufak olan hasta zaten. Alaca olan bir 3-4 tur attı bunlarla. Geri çatıya indi. Oradan buraya geldi. Arap yavrular havalandı dün. Uçmamış olan bir 3-4 tur attı. 4 gün sonra gelen kaybolmuş olan da kalktı ama o artık iyice uçmayı öğrenmiş. O bayağı bir uçtu. 3-5 dakika. Gelip buraya indi. Burayı da öğrenmiş. Onları da kovalayacağım ama tüydeler. Normalde uçurduğum 3 tane kuş kaldı geçen seneden. Sazlı Arap kayboldu biliyorsunuz. Geri kalan 2 beyaz dişiyle bir Arap dişi. Arap dişi tek, beyazların da altında ufak yavrusu var. Mayadalar. Mayada kuşu da ham ham uçurmak istemiyorum. Başına bir iş gelirse yavrular öksüz yetim kalmasınlar. Bakın şiştiler. Ağızlar açık. 5 dakika bir şey oldu video. Ne yapayım, zorlarsam sağa sola atarlar. Ben açayım kuşları en iyisi mi? Bakayım şu alaca postayı bir atmayı deneyeyim. Onlarla beraber bir iki tur atar mı acaba bilmiyorum. Elle atıldığında uçmaz büyük ihtimalle ama bu da aşırı tüyde, ince tüyde. Dur. Evet, tek elle de zor oluyor bu işler. Kuşlar geliyor. Evet. Posta kuşu atılmaz ama <laughs> bakın tura sokturdum. Çünkü onlar kadar uçamaz. En fazla 2-3 tur atar.
Heh, onlarla uçsun böyle bir 2-3 tur. İndireceğim zaten. Evet. Güzel. Artık tura giriyor. Bunun bir iki adım ötesi şey. Kuşlarla beraber kalkıp uçma. Ama bakın geliyor ama yoruldu, atacak. O yüzden ben şöyle kuşları bir açayım. Kuşları da hızlandırdı bu arada. İneceklerdi. Bakın onlarla uçuyor. Şimdi kuşları görünce gelip inecek. Hadi buraya inin. Yine gitti oraya kondu bakın. O hangisi? Beyazla Arap, bakın direkt uçtular. Arap geldi. Beyaz da geldi. Bu Arap hangisi? İkisi de birbirine çok benzediği için biri bıyıklı biri bıyıksız. Bıyıklı olan mı bıyıksız olan mı? Bakıyorum. Şu yetişkin olan, bıyıksız olan. İlk defa uçan bugün ikinci kez uçtu. Bakın postalar ne hale gelmiş. Bu kanadı baştan eksik olan erkek. Nefes nefese. Bu da diğerleri. Diğer ikisi de orada. Bakın alaca yavru bayağı bir 3-4 tur attı bunlarla. Tura girmeye başladı. O da oraya gitti. Bu da öbür ufak yavru, hasta olan. Hala kanat çırptı mı nefes nefese kalıyor ama en azından normal yerde dururken artık öyle olmuyor. Bak o da gitti oraya. Hasta hasta dinlemiyor. Bu düzeldiğinin işareti. Yavaş yavaş düzeliyor demek ki. Havada bir şey mi var diye bakıyorum da. Evet. Yüksekten bir şey gidiyor. Bu da gitti. Ne varsa orada hepsi oraya gidiyor işte. Oyun kuşlarının da ahlakını bozuyorlar. Ben şuradaki şu beyazı da açayım da o da bir... Bu Araplar da uçmak istiyor kendi kendine. Ufak sabuni yavrular. Aha aşağı düşecek salak. Sonra başıma iş açıyorlar böyle aşağı atladıkları zaman. Şunu da bir açalım.
Bu erkek yavru da bayağı güzel. Hatırlarsanız bir tane kar yağdı arka tepe vardı. Onunla kör kızdan çıkma bunlar. O erkeğe verdim. Ön tepe verince yavrulardan birini. Sadece arka tepe değil ön tepe geni de taşıyor. Bunlardan ben arka tepe yavru almak için bırakmıştım. Öbür kardeşini bıraktım. Bir de onu deneyeceğim. Bir çift sabuni yavrusu kaldı burada kör kızdan. Bir ön tepe bir de düz olarak. Kuşların eli ayak yapısı kendi kendine takla attı siyah. Her şeyi güzel. Biraz ince tüydeler. Evet, şu an uçuracak kuş olmadığı için onları kovalamıyorum. Havalar biraz serinleyince uçuracağım. Yani Arap da uçmak istiyor aslında da. Oraya gitmez inşallah. Çünkü çatıya alışsın istemiyorum. Postalar gelip inse kuşları kapatıp bir de oyun kuşlarının 2-3 tane yavru kovalanabilir aslında ama böyle başıma bela açıyorlar işte, gidip oralarda geziyorlar. Problem. Tamam, şuradan birazcık yem atmayı. Bakın Arap yavru da oraya gitti, gördünüz mü? İşte bu benim tepeme attıran bir şey. Postalar kendi kendine kalktı. Bakıyorum. Videoya da müdahale etmiş oldum. Zoom yapayım derken bir an dondu. Arap da gitti, o çatıya kondu. Bu işte iyi bir şey değil. Yavruları söktüğüm zaman başıma bela olacak oraya atarsa. Postalar oyun kuşlarının ahlakını bozuyor. Ayrı kümes olması lazım. Bilmiyorum. Eğer tepemi attırırlarsa her an vazgeçebilirim postalardan. Çünkü oyun kuşlarını bu şekilde çatıya sağa sola alıştırırlarsa iyi değil. Kalktı. Canavar gibi de öğrenmiş burayı. Evet, artık onları uçurma zamanı geldi, o Arapları. İki Arap.
İnce tüyden de çıkıyorlar onlar. Evet, bunlar beni biraz bekletecek gibi. Orada takılıyorlar. 3-4 tane posta. Yanlarında ufak yavrular olduğu için alacayla şey. Bakın yetişkin uçan iki erkek burada. Bunlar terbiyesizlik yapmıyor. Ama diğerleri yapıyor. Onlar artık gelene kadar mecbur bekleyeceğim. Bakın çakmaklı da beyaz eş oldu. Şöyle göstereyim. Beyaz Alman posta. Çakmaklı da erkek. Kendi yavrum. Benim çakmaklının daha önceden kaçan bir mavi dişisi vardı. Ondan çıkan. Aynı babası gibi birebir. Sadece çakmaklı deseni biraz daha açık. İşte bakalım yani o tek büyüdüğü için dişi yoktu onun için. Bu beyazı almıştım. Ona eş oldu şimdi. Altlarından nasıl bir yavru çıkar bilmiyorum. Alaca mı gelir? Çakmaklı ya da mavi mi gelir yoksa beyaz verir mi? Hiçbir fikrim yok. Deneyeceğiz ileride. Bu dişi de genç bir dişi. Daha baş fake'lerini yeni tamamlıyor. O yüzden hemen yumurtlayacağını düşünmüyorum. Yaşları hemen hemen aynı yani çakmaklıyla. Çakmaklı da bayağı güzel bir kuş oldu. Kuşlar banyo yapmaya başladı. Ben en aşağı bir 10-15 dakika daha böyle bekleyeceğim gibi görünüyor arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Benim kuşları beklerken çekmeyeyim boş boş. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.